Değerli basın mensupları, hepinize iyi pazarlar, iyi bir hafta sonu diliyoruz. Maalesef iyi haftalara başlayamadığımız gibi son zamanlarda iyi bir hafta sonuna da başlayamadık. Dün aldığımız 3 farklı ilden birbirinden kötü haberlerden sonra yakından takip ettiniz. Dün Merkez Yönetim Kurulu toplantımızı gerçekleştirdik. Ardından yol haritamızı açıkladık. Amasya'daki 19 Mart sonrası 31. büyük mitingimizi gerçekleştirdik. Ve bugün önce parti meclisi toplantımızla, yarın il başkanları ve milletvekillerimizle yapacağımız kapalı grup toplantılarıyla sürecin bu yeni evresine yönelik olarak toplantılarımızı ve yol haritamızı belirleyeceğimiz görüşmelerimizi sürdürüyoruz. Bu sırada Sayın Ümit Özdağ sağ olsun yoğun programına rağmen bugün bir kahvemizi içmek, dayanışma duygularını iletmek üzere bizi ziyaret etti. Kendisine, çok değerli heyetine teşekkür ediyoruz. Onların şahsında tüm Zafer Partileri, Zafer Partisi ailesini de saygıyla selamlıyoruz. Buyurun.
Evet, değerli basın mensupları, dün Zafer Partisi'nin Kurucular Kurulu, Genel İdare Kurulu ve il başkanlarının toplantısı vardı ve ben de 5 ay süren tutukluluktan sonra ilk kez partinin yönetim kadrosuyla bir araya geliyordum. Bir konuşma hazırlamıştım. Sabah erken kalktım ve konuşmayı değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü yine bir şafak operasyonuyla Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerine adeta darbe dönemlerini hatırlatır bir atmosfer içerisinde operasyon yapılmıştı. Biz Zafer Partisi olarak düşman ceza hukuku uygulamalarının milli birliğimizi ağır şekilde tahrip ettiğini görüyor ve bu konuda sürekli ikazda bulunuyoruz. Bu ikazlarımıza devam edeceğiz. Dava dosyalarını bilmiyoruz. Savcılığın iddialarını da bilmiyoruz. Ancak bir şeyi biliyoruz. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinde yolsuzluk yapıldığı iddiaları hayatın doğal akışına aykırıdır.
Bir tane AK Parti belediyesinde yolsuzluk olmamış mı? Demek ki hayatın doğal akışına aykırı olan şey bu operasyonların bir bütün olarak siyasi saikli olduğu ve anayasanın 10. maddesinin askıya alındığı ortamda yapıldığını ifade eder. Bundan dolayı bugün Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Genel Başkanı Özgür Özel Bey'i ve kıymetli mesai arkadaşlarını ziyaret ederek düşman ceza hukuku uygulamalarına olan muhalefetimizi ve anayasanın 10. maddesinin tekrar yürürlüğe girmesi konusundaki isteğimizi, talebimizi ve politikamızı ifade ettik ve bu çizgide desteğimizi de sürdüreceğiz. Çünkü Türkiye'de iki farklı hukuk uygulanmasına karşıyız. İktidara farklı hukuk, muhalefete farklı hukuk olmaz. Eğer bir milletsek bir tek hukuk olur. Aynı suça aynı ceza olur. Farklı cezalar oluşturamazsınız. Oluşturursanız bunun adı hukuk olmaz. Biz de hukukun üstünlüğünü savunmaya devam edeceğiz ve bu mücadeleden de asla geri adım atmama konusunda kararlıyız. Evet Sayın Genel Başkanım.
Teşekkür ederiz.
Fırat Irmak, Haber. Efendim, dünkü gözaltılar sonrası Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek tutuklandı. Bu tutuklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Diğer iki ismin de hala gözaltıları devam ediyor. Gözaltı sonrasında onlar hakkında ne karar verilir?
Hem Muhittin Böcek'in alelacele bomboş bir dosyadan tutuklanması hem de dosyada anılan diğer kişinin, yani dosyadaki esas olarak bir dairenin kendisine verildiği söylenen kişinin denetimli serbestlikle serbest bırakılıp aralarında herhangi bir bağ olmayan, sadece eski kayınpederi olan Muhittin Böcek'in tutuklanması ve davanın tutuklu sürecek olması Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yargı üzerindeki talimatıyla tam bir fırsatçılık. Alelade bir olay. Bir boşanma var. Boşanmada eşler arasında yapılan bir anlaşmayla bir daire var. O daire nereden alınmış, kimden alınmış, nasıl alınmış, o meselenin üstüne gidilecekse gidileceği yer belli. Muhittin Böcek'in oğlu da, gelini de, önceki gelini de Erişkin insanlar ve Muhittin Böcek'le bu meselenin hiçbir bağı olmadığı halde Muhittin Başkan'a tutuklama verilmesi tam bir fırsatçılık. Yapılan kötülüğün boyutu şu: Türkiye'nin 25 milyon turist ağırlayan en önemli turizm destinasyonu ve tam yazın başı ve bundan önce Cumhuriyet tarihi boyunca Antalya'yı iki kez üst üste hiçbir belediye kazanamamış. Çünkü son yılın verileriyle 2 milyon kişiye göre para yollayıp 25 milyon kişiye hizmet beklenen bir yer orası. Ve hangi belediye başkanı olursa olsun bir sonraki döneme memnuniyet taşıyamamış bu yüzden. İstisnası Muhittin Böcek 5 yıl görev yapmış. Turizmci de memnun, turist de memnun, millet de memnun, %50 oyla bir daha seçilmiş. Mucizevi bir iş. Ve Temmuz'un başında, sezonun tam ortasında büyük bir koordinasyonun gerektiği, hiç olmazsa geçen seneki başarının tekrarının gerektiği bir yerde tutuklu yargılama. Yurt dışına çıkış yasağı koy, çok bir tedbir istiyorsan. İmza ile koy. Zaten kaçacak olsa kaçar. Antalya'yı bırakıp nereye kaçacak Muhittin Böcek? Kaçarsa da kurtulursunuz. Zaten siz başarılı belediye başkanlarının başarılı işlerinden rahatsızsınız. Bırakın kaçacaksa Muhittin Böcek kaçsın, Zeydan Karalar kaçsın. En nihayetinde en korktuğunuz Ekrem İmamoğlu kaçsın, siz de kurtulun. Niçin bu tutuklamayı yaptığınızı bilmiyor muyuz? O yüzden bu tutuklama, evet Cumhuriyet Halk Partisi'ne kötülüktür ama Antalya'ya, Antalyalı turizmciye, Antalyalı esnafa, Antalyalı'nın kendisine ve Türkiye'ye kötülüktür. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki kez üst üste kazandı diye çıldırdıkları, hazmedemedikleri bir şehirde şehre cezadır, Cumhuriyet Halk Partisi'ne cezadır, Türkiye'ye de büyük bir kötülüktür. Şimdi hep birlikte Zeydan Karalar'ın durumunu ve Abdurrahman Tutdere'nin durumunu göreceğiz. Şöyle göreceğiz. Bir tanesini Adıyamanlı analar adaylaştırdı. Bizim hiç Abdurrahman Tutdere bir tane milletvekili var şehirde. Tutup da onu belediye başkanı yapıp belediyeyi milletvekilsiz kalmanın bir sebebi olabiliyor. Sadece o milletvekili kazanırsa, ondan kazanılırsa aday yaparsınız. Şehir Abdurrahman Tutdere'nin adaylığını söke söke aldı bizden. Ağlaya ağlaya aldılar. Giden bütün heyetler anket manket yaptırma, Abdurrahman'ı aday gösterirsen bu şehir kararını vermiş dediler. Abdurrahman Tutdere aramızda mizah konusu bizim.
Merhaba dediğinde Adıyaman'a bir para istiyor. Merhaba dediğinde Adıyaman'a bir araç, bir park, bir çocuğa burs. Abdurrahman Tutdere'yle karşılaşmaya korkar oldu bizim belediye başkanlarımız, yöneticilerimiz. Abdurrahman demek Adıyaman'a bir şey istemek demek. Bu Abdurrahman'ı alıp koyun şimdi içeriye. Alıp koyun. O Adıyaman'a da gidin bir sokakta dolaşın bakalım. Hodri meydan. Sokakta dolaşın. AK Partililer gitsinler desinler ki biz Apo'ya aldık Abdurrahman'ı, içeri attık. Çünkü bir tane müteahhitin iftirasıyla, o da önceki Adıyaman AK Parti Belediyesi döneminden çalışan Abdurrahman'ın sözleşme yenilemediği birisi. Alın bakalım Abdurrahman'ı da. Zeydan Karalar, Adana'da efsane. Adana'da miting yapmaya gidiyorsunuz. Yanınızda Zeydan Karalar varsa çeşitli kesimlerin ona dakikalar süren, 25 dakika süren tezahüratları bitmeden konuşmaya başlayamıyorsunuz. Kim organize edebilir öyle bir sevgiyi yani? Bu sevgi parayla, pulla, ondan bundan olmuyor. İnsanlıkla oluyor, hizmetle oluyor. Milletin içinde olmakla oluyor. Hadi ben bir şey söyleyeyim mi? Yani kendileri için üzgünüm. Aileleri için üzgünüm. Çok sevdiğim insanlardır, üzgünüm. Ama bu süreç içinde vallahi parti için galiba hayırlısı oluyor ya. Hayırlısı oluyor. Gitsinler Antalyalı turizmciye, Adıyaman'daki yas içindeki teyzeye, Abdurrahman'ın sahip çıktığı yoksul, kimsesiz, anasız babasız kalmış çocuklara, Adana'ya Zeydan Karalar'ın yokluğunu anlatsınlar bakalım ya. Yani bugüne kadar biz anlatıyorduk. Bundan sonra AKP anlatacak bu insanları neden aldığını. Bu kadar suçsuz, bu kadar günahsız insanları Sayın Genel Başkan'ın ifade ettiği gibi bir düşman hukuku içinde, bir büyük İstanbul'da hiçbir şey bulamıyor. Antalya'da, Manavgat'ta bir görüntü bulmuş. O görüntüye AK Partililer tepki göstermeden ben tepki gösterdim, muhakkik tayin ettim. Ve deniyor ki ya hiçbir yerde delil yok, burada kumpas kuruldu. Kumpas olduğu çıksın kardeşim dedim. Bir delil olursa hukuka ne kadar saygılı olacağımızı herkes görsün. İstanbul'da 109. gün bugün bir kör kuruş ya, bir delikli para bulup da bir kasadan, bir evden böyle bir havaya atsınlar da görelim ya. Bir delikli parayı havaya atsınlar delil bu diye. O yüzden arkadaşlarımız için üzgünüz ama mesele düşman hukukudur. Mesele artık esirdir onlar. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinin, Atatürkçülerin iktidarına karşı girişilen darbede esir düştü arkadaşlar. Günü gelince esirlerimizi geri alacağız. Ne yapalım? Teşekkür ederim.
Gülgündüz.
TV 100. Efendim, Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının 100. gününde Saraçhane'de bir miting düzenlenmişti. Bu mitingde partilerin katılmaması yönünde bir talebiniz olmuştu örgütünüze. Bu görüşmede gündeme geldi mi? İki Sayın Genel Başkan'a da sorum. Neler söylersiniz bu konuda?
Hayır, bu görüşmemizde bu gündeme gelmedi. Ancak bir provokasyon öngörümüz vardı ve bu provokasyon öngörüsünden dolayı parti teşkilatlarının katılmamasını yazılı olarak istedim. Sözlü olarak da yapabilirdim ama bilerek yazılı olarak istedim. Çünkü daha yeni Kayseri'de <laughs> yatıştırmaya çalıştığım olaylarla ilgili savcılığın göz göre göre mahkemeyi yanıltıcı bilgi verdiği bir ortamda her şeyi yazıya geçirerek kontrol altında tutmaya çalışıyoruz. Ve bu açıklamanın faydası da oldu. Yine bir provokasyon girişimi oldu ve Allah'a şükürler olsun ki çok gelişmeden sönümlendi ama iki gencimiz ne yazık ki yaralandılar. Birisi kafasından yaralandı, birisi bıçaklanarak yaralandı. Hala hastanede yatıyor bıçaklanarak yatan. Özetle durum budur. Evet, sağ ol.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.